Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Osmanlı'nın toplum yapısını işleyeceğiz. 7. sınıf sosyal bilgiler konusundan olan Osmanlı toplum yapısını bu dersimizde size birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Anadolu toprakları Malazgirt Savaşı'ndan sonra yoğun göçler sonucunda Türk yurdu niteliği kazanmıştı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin nüfusu Büyük Selçuklu ve Türkiye Selçuklu Devleti döneminden kalan Türk nüfus ve gayrimüslimlerden oluşmaktaydı arkadaşlar. Balkanların fethiyle birlikte buradaki gayrimüslimler de Osmanlı toplumunun bir parçası olmaya başladı işte arkadaşlar. Sırplar, Karadağlılar, Boşnaklar, Macarlar, Arnavutlar, Makedonlar, Yunanlar, Bulgarlar hepsi Osmanlı'nın bir parçası olmaya başladı arkadaşlar. Fethedilen bu topraklara istilamet adı verilen iskan siyaseti uygulanarak Türkmenler bu bölgeye yönlendirildi arkadaşlar. Bu politikadaki boş bulunan yerler yerleşim yerine açılırken yerli Hristiyan halk her türlü dini ve kültürel etkinlikleri de serbest bırakılmıştı arkadaşlar. Böylece Balkanlar değişik inançlara sahip farklı milletlerin barış içinde yaşadığı bir bölge haline gelmişti arkadaşlar. Bu hoşgörü politikası sayesinde Osmanlı Devleti'nin sınırları hızla genişlemiştir arkadaşlar. İstanbul'un fethinden sonra arkadaşlar Yunanistan'daki Mora halkı Fatih Sultan Mehmet'e yazdığı mektup hala ortadadır. İkinci bir olay yine Bosna Hersek'te bir kilisenin duvarında Fatih Sultan Mehmet'in onlara verdiği eman yani özgürlük belgesi 550 yıldır hala o duvarda asılı şekilde durmaktadır arkadaşlar. Bu bölge halklarının da katılımıyla Osmanlı değişik dinlere mensup çok milletli bir toplum haline gelmiştir arkadaşlar. Farklı kültürlere mensup bu toplumlar Osmanlı devlet yönetiminde yüzyıllar boyunca barış içinde yaşamışlardı arkadaşlar. Osmanlı fetihleri hiçbir zaman işgal ve istila amacı taşımamıştır arkadaşlar. Fethedilen yerler yerleşim yeri olarak görülmüş, yeni bir yurt olarak değerlendirmiştir. Bunun en önemli göstergesi Osmanlı Devleti'nden kalma Balkanlardaki eserlerde görüyoruz. İstilacı toplumlar eser yapmak yerine sömürürken arkadaşlar Osmanlı her gittiği yerde mühürünü eserleriyle, adaletiyle, hoşgörüsüyle vurmuştur. Örneğin 1878 yılında bağımsız olan Sırbistan arkadaşlar Osmanlı dönemindeki bütçesi 111 milyon iken bağımsız olduktan sonraki bütçesi 76'ya düşmüştür. Osmanlı'nın bu bölgeye ne kadar çok yatırım yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Bu durum fetihlerin kalıcı olmasını sağlamış. Fethedilen yerlerde uygulanan tımar sistemi, nüfus iskan, kültür politikası sayesinde devletin otoritesi bu bölgelerde görülmüştür arkadaşlar.
Yine hakimiyet altına alınan toplumlarda vicdan hürriyeti tanınmış, hayat tarzlarına müdahale edilmemiştir arkadaşlar. Mesela birçok yerde kendilerinden valiler ve prensler atanmıştır arkadaşlar. Fethedilen yerlerin elde tutulması için nüfus üstünlüğüne ihtiyaç vardır. Osmanlılar fethettikleri yerlerde hemen doğrudan gelen Türkmenleri yerleştirmişlerdir arkadaşlar. Bu durum alınan bölgelerin kısa zamanda Türkleşmesini de sağlamıştır arkadaşlar. Gaza ve cihad arkadaşlar. İslam dinini korumak ve yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan savaşlara biz gaza ya da cihat diyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti hem Türk devlet sınırlarını genişletmeye çalışırken hem de gaza ve cihat anlayışını benimseyerek İslam dinini diğer topraklara yaymaya çalışmıştır. Osmanlı Beyliği coğrafi konum itibariyle Bizans'a komşu bir durumdaydı. Böylece gaza ve cihat yapılabileceği topraklarla karşı karşıyaydı arkadaşlar. Sosyal ve ekonomik hayat Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar. Osmanlı nüfusunun büyük bir kısmı köylerde yaşamakta. Tımar beyleri, <clears throat> çiftçi aileleri, mukata usulüyle toprak işleyenler, mülk sahipleri, müsellemler, muaflar köy nüfusunu oluşturmaktaydı arkadaşlar. Köylülerin büyük bir bölümü çifthane sistemiyle devlet kendilerine tahsis ettiği raiyat çiftlikleri işleten ailelerden oluşmakta. 100-150 dönüm arasında tahsis olan bu çiftlikler satılamaz, hibe olarak verilemez, vakfedilemezdi. Fakat babadan oğula bir işletme olarak geçerdi. Köylü işlediği bu toprağa karşılık çift vergisi öderken ürettiği ürün için de ayrıca vergi öderdi. Hukuken bir dirlik sahibinin reayası olan köylünün temel görevi toprakları işlemekti. Kürekçilik, marangozluk, kuşçuluk, madencilik, çeltik işleri de köylüler tarafından yine yapılan mesleklerdi arkadaşlar. Köylerde çiftlik sisteminin korunması, sürekli denetim yapılması maksadıyla tımar sahipleri oturmaktaydı. Ayrıca dizdar, mülazım, hizmetkar gibi kale görevlileri, şeyh, fakih gibi din adamları, subaşı, kethüda, çeribaşı, korucu gibi yerel yöneticiler de köylerde oturup tımar sahibi olmaktaydı arkadaşlar. Tüccarlar reanın önemli gruplarından biri olup zorunlu tüketim maddelerini alma, taşıma, depolama, üretim ve gerekli malzemeyi temini ilgileniyorlardı. Başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerin ihtiyaçlarını karşılama işi tacirler, toptancılar üstlenmişti. Rumlar, Yahudiler, Ermenilerin yanı sıra Türkler de ticaretle uğraşıyorlardı arkadaşlar. Osmanlı şehir halkının bir diğer grubu da esnaftı. Mahalle üretimi, ticaret esnaf tarafından yapılmaktaydı. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda 225 değişik meslek sahibi yani esnaf vardı. Kağıtçı, ciltçi, terzi, kürkçü, kalacı, telci, kılıççı, kalkancı, çadırcı, bıçakçı, iğneci, berberler bunlardan sadece bazılarıydı.
Küçük ticaret erbabından ve zanaatkar esnaflarından oluşan esnaf hem iş kollarıyla ilgili hem ham maddeyi işleyerek üretim yapıyor hem de bunların satışıyla meşgul oluyordu arkadaşlar. Bunların lonca denilen esnaf teşkilatları vardı arkadaşlar. Her meslek grubunun kendi loncası vardı. Berberler loncası, fırıncılar loncası, ayakkabıcılar, kılıççılar loncası, bıçakçılar loncası diye değişiyordu arkadaşlar. Bir de Osmanlı Devleti'nde göçebeler vardı arkadaşlar. Osmanlı toplumunda hayvancılıkla uğraşan göçebeler şehirlerin et, yağ, yoğurt, tereyağı, peynir ihtiyaçlarının çoğunu karşılar. Hayvan sayısına göre devlete ağıl resmi denilen otlakların kullanılmasına karşılık kışlak ve yaylak resmi öderlerdi. Çok da az olsa tarımla uğraşanlar da vardı. Sefer yolları üzerinde bulunanlardan geçici askeri hizmete alınanlar nakliye işinde görevlendirirlerdi. Ayrıca vergi muafiyeti karşılığında yol, kavşak, dağ geçitlerin korunması görevinde de yine göçebeler rol alırdı arkadaşlar. Sahillerde yaşayanlar donanma için malzeme sağlamak, gemi yapımında çalışmak zorundaydılar arkadaşlar. Yeni fethedilen yerlere göçebelerin yerleştirilmesi sonucu Anadolu'da Van Gölü çevresi, Diyarbakır, Maraş, Sivas arasında Bozok ve Toroslar'da yoğun olarak göçebe nüfusu oluşmuştur arkadaşlar. Osmanlı'da millet sistemi arkadaşlar. Osmanlı toplumunun büyük bölümü Türkler oluşturmasına rağmen Rum, Ermeni, Yahudi, Rumen, Slav, Arap, Bulgar çok çeşitli milletler de vardı arkadaşlar. Devlet toplum yapısı şekillendirilirken din temelli bir model uygulanıyordu arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ülkede yaşayan topluluklar din ya da mezhep esasına göre örgütlenme yöntemini millet sistemi diyoruz arkadaşlar. Devlet her inanç topluluğunun kendi içinde serbest bırakarak onlarla belirli bir hoşgörü tanımıştı arkadaşlar. Osmanlı toplumunda Türk, Arap, Acem, Boşnak, Arnavut, Müslümanların çoğunluğu oluştururken Ortodoks, Ermeni ve Yahudiler yine diğer üç temel millet olarak kabul ediliyordu arkadaşlar. Osmanlı ailesinin temel yapısı İslam hukuku ve Türk töresi şeklinde şekillendiriliyordu arkadaşlar. Aile devlet müdahalesinden uzak özel bir kurumdu. Kendi iradesiyle veya ailesine danışarak evlenmeye karar veren kişilerin bizzat ya da taraflardan birinin veya ikisinin kadıya başvurulup evlenmesi işlemleri başlardı. Şahitlerin huzurunda evlenmek istediklerini beyan eden tarafların nikahları kıyılır, akdin kadı tarafından kaydedilmesiyle evlilik gerçekleşirdi arkadaşlar. Köylerde ise imamlar tarafından nikahlar kıyılırdı. Bazı gayrimüslimler de evlenmede bu yöntemi izlemişler. Geneli ise papazı tarafından kilisede nikahlarını kıydırmışlardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu ders burada bitiyor. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.